Tekrar merhaba arkadaşlar. 4-3-3 taktiği ile alakalı oyunumuzu oynayacağız ve burada Xabi Alonso etkinliğinde 4-3-3 taktiğinin karşı bir etkili bir taktik yapacağız. Burada arkadaşlar rakip bizimle eş. Yani şu anda bu rakibe aldanmayın. Xabi Alonso'daki takımın o yüzden savunma oyuncularımı hizaya çekiyorum. Hatta burada Mateus'u değil Stam'ı da kullanabilirim. Şimdi 4-3-3 oynayan bir rakip. Yani rakip şöyle oynuyordu. Evet. Rakibin taktiği bu. Bize karşı böyle oynuyor. Orta sahayı bize bırakmış. O yüzden arkadaşlar orta sahaya hakim olacağız ve oyunumuzu hep orta sahadan kuracağız. Şimdi DL, DR'lerimizi dursun, DC'lerimiz dursun. Hatta buna tek DC bile çıkabiliriz. Yani şöyle de yapabiliriz. Bir böyle deneyelim. Ondan sonra oyuncuyu geri çekeriz. Orta sahaya hakim olmak istiyorum dediğim gibi. Orta sahada bir tane oyuncusu vardı. Şu oyuncum şöyle olsun. 4-3-3 taktiğiydi. Evet. Bu oyuncuma ilk başta bu tarz rakibime, benimle eşdeğer olan bir rakibe böyle çıkacağım. Benimle eşdeğer olduğu için savunma başlayacağım. Kontra atağı açık yapacağım. Markajım bölgesel. Şimdi bu oyunda mesela eğer lig maçı değilse, normal böyle federasyon ya da etkinlik maçlarıysa ikinci yarı direkt yükseğe alacağım. Hatta markajı bölgesel bir adam adama bile yapabilirim. Şimdi dizilişe gelmeden önce şu oyuncularımın bir şeylerini arttırmak istiyorum. Güçlerini arttırmak istiyorum ve morallerini de arttırmak istiyorum. Morallerini arttırmamdaki neden tamamen arkadaşlar şu etkinlik vardı biliyorsunuz. Onunla da alakalı hemen paylaşıyor olacağım. Gelelim morallere. Şu moralleri arttırmak istiyorum çünkü şu etkinliği almak istiyorum. 6 maça hem ilk 11'in hem de yedeklerin süper moralli başla diyor. O yüzden ben de şimdi oyuncularımın hepsinin morallerini yüksek yapacağım. Buradan ilk 11'imi yapayım. Tamam, yedeklere gerek yok. Yedekleri bir sonraki maçın hazırlığında yaparım. Şimdi hemen gelelim Xabi Alonso'ya karşı 4-3-3 benimle eş bir takıma karşı nasıl oynuyorum? Onun taktiğini, provasını yapacağız. Ve bu maça başlayalım arkadaşlar. Ben 105 gücündeyim. Rakip 102 gücünde. Bu rakip bot galiba. Yani muhtemelen bot. Evet. Bana verdi yedek formayı.
Gerekli hazırlıklarımızı yapmıştık zaten. Kontra atağı açık bıraktık. Offside taktiği uygula dedik ama rakibin hücumcularına hiç bakmadık bak. Şimdi hemen bir rakibin hücumcularını da analiz edelim. Bir maç başlasın. Maç başladığı gibi bir kondisyon basıyorum ben. Oyuncularımız sahada varlığını göstersinler. Bayağı bir ağırlıklı oynasınlar. Kimmiş rakibin? Giremiyor muyum? Kim geliyor? Onlar geliyor. Şu anda mesela oyunu oynarken ilk fark ettiklerimden biri arkadaşlar, rakibin bakıyorum kısa pas mı oynuyor, uzun pas mı oynuyor. Ben de çünkü ona göre ayar yapacağım. Burada rakibin hücumcularını göremiyor muydum? Göremiyorum değil mi? Mesela şunların pozisyon almasını merak ediyorum. Belki offside taktiği yapardım. Figo kullanması lazım. Evet, Iniesta attı golü. Figo ortaladı, Iniesta yazdı. Ben nereden göreceğim rakibi? Rakip burada. Gene göremiyorum. Eğer rakibin pozisyon alması iyiyse offside taktiğini kapatacaktım. Şu anda izlediğimde ben taktiksel anlamda karışık oynuyorum. Bakın o muhtemelen kısa pas oynuyor. Yani onu çok bariz maçta görebiliyorsunuz. Ve orta sahayı aslında bana bırakmış durumda. Yani şöyle yapabilirim. Pas yönünü ortadan yapabilirim arkadaşlar. Bu kenarlarda oyalansın dursun. Pas yönünü orta yaptığımda şu anda benim pas stilim karışık. Ve çabuk, çarçabuk 2-0'da öne geçtik. 4-3-3 oynuyor ve orta sahayı bana bırakmış. Yani oyun orta sahada kurulur. Eğer taraftar rakip izliyorsa arkadaşlar mutlaka rakip ekranı da önümde açık kalıyor. Çünkü rakip taktiksel bir, bu her ne kadar bot olsa da rakip taktiksel bir değişiklik yapar. Ona göre ilerlerim. Şimdi 4-3-3 rakibe karşı hem savunma hem pas yönünü ortaya çekmem. Maç içerisinde yaptım bunu fark ettiyseniz. Şimdi ilk başta kondisyonla başlamıştık. Şimdi topa sahip olalım. Rakibin iyice direncini kıralım. Rakip şu anda anladığım kadarıyla karışık pas verme oynuyor. Karışık oynadığı için herhangi bir müdahale etmeyeceğim. Hava da güzel olduğu için aslında ben burada rakibi de bakın şu anda ben rakibi izliyorum. Rakibin oyun gücü bayağı bir düştü. Şu anda mesela pas yönü ortadan dedim ve kısa pasa döndüm. Çünkü orta saha benim. Orta saha bana ait. Orta sahada bir kişi bırakmış ve pas yönüm de ortadan. Güçlerimiz de denk ve savunma oynuyorum. İlk amacım gol yememek.
İlk amacım gol yememekti arkadaşlar. O yüzden de savunma oynuyorum ve maç içerisinde şu değişiklikleri yaptığımı dikkat ederim. Bu maç içerisinde oyunculara değişiklik yapmam oyun için çok iyi, ideal oluyor. Algoritma bizi daha bir aktif gösteriyor maç içerisinde. Böyle kös kös de izlemiyoruz. Ama bu rakibi muhtemelen herkes geçecektir zaten. Çok bir varlık gösteremiyor sahada. Dediğim gibi genelde rakibi inceliyorum. Rakibi izlerim ben. Eğer rakip izliyorsa. Benim zaten stratejilerim belli. Şimdi orta sahada beni tekli karşılıyor. Gerek yok yani buna. Yani öyle benden çok ağam şahım bir güçlü olur. Kendi oyununu oynar, anlarım. Ama şeyde denk bir güçte orta sahayı bana bırakmak hiç akıl işi değil. Taktiğimize baktığımızda taktiğimiz gayet normal. Yani bir değişiklik yapma ihtiyacı duymuyorum. Oyuncularımızın oynayış tarzı da Mateus biraz düştü. Mateus'u orta sahada aslında oyun kurması için tutuyorum DMC pozisyonunda. Şu anda gayet ideal. Yani benim acaba rakipten pozisyon almam güçlü mü? Onu da bir incelemek için de rakibi kendi forvetimi biraz daha ileri çekiyorum. Ve bunları arkadaşlar maç içerisinde yapmak lazım. Şu yer değişikliklerini. Oyun algoritması bizi oyunda görsün. Ufak da olsa bir sağ yapın, bir sol yapın. Bu güçsüz rakip. Bunu zaten hepiniz geçeceğine eminim. Çünkü sahada da yok. Gördüğünüz gibi bayağı da bir ezici de bir üstünlükten oynuyoruz bu oyunu. 4-3-3 oynayan bir rakibe karşı bakın offside. 4-3-3 oynayan rakibe karşı izleyeceğimiz taktik, benim izlediğim taktik strateji, rakibi birebir analiz ettikten sonra 4-3-3 için genelde bu şöyle bir taktiğe karşı arkadaşlar böyle bir taktik yapıyorum. Hatta bazen dörtlü savunma da yapıyorum. Şimdi bir savunma basalım. Burada mesela farklı bir baskı şeyleri de etkilememizin nedeni güzel bir atak geliyor sanki. Haydi bakalım Maradona. Yapma Maradona. Bunları da özel çalıştıracağım. Hem Iniesta'yı hem Maradona'yı. Yani AMR, MR için ve MC için de özel antrenman metodu gelecek. Şimdi ikinci yarıya geldik. Presi yüksek yapalım. Çünkü bu oyun bittikten sonra oyuncularımızın kondisyonunda bir azalma olmayacak. O yüzden de presimiz yüksek olsun. Nasıl kaçırdın bunu ya? Puskas bunu nasıl kaçırdın ya? Yani bak olmuyor. <laughs> Maradona biraz düşük kaldı. Maradona 7 ile oynuyor. Figo 8.1 ile oynuyor. Maradona'yı biraz daha ileri çekebiliriz. Maradona yerini benimsemedi. MR özelliğini yeni katmıştık ona. Şöyle biraz daha ileri alabiliriz. Bir oyuncu değişikliği yapsak mı acaba? Dinlenme puanı veriyor mu oyuncu değişikliği yaparsak? Bir deneyelim. Şöyle bir Totti'yi atalım oyuna. Ne oldu? Aferin Hierro. Evet, rakibi defansta gördüğünüz gibi birebir karşılıyorum. DMC pozisyonundan oyunu kurmayı planlıyorum. Orta sahaya hakimim. Birebir güçlü olsaydık bu sefer şu taktik, atak ve savunma stratejilerimiz işe yarayacaktı. Oradan bir farklılık oluşturmaya çalışacaktık. Ve Totti güzel bir gol atıyor. Aferin Totti. Savunma bastık. Şimdi oyunun sonlarına doğru kondisyon basarım arkadaşlar. Kondisyonda da gene rakibin fizik gücü düştüğü için bizim oyuncularımız sahada daha bir varlık göstersinler. Bayağı bir sürü adamla geliyoruz yani. <laughs> Gayet rahat bir oyun oldu. 4-3-3'e karşı zaten orta sahayı bana bırakan rakipleri çok seviyorum. <laughs> Orta sahadan devam etsinler öyle. Bu 4-3-3 taktiği için hem uygulamalı olarak da gösterdiğimiz hem taktiksel dizilişi yaptık ve bize denk bir takımdı. Hem atak ve savunma mantalitemizi de gösterdik. Maç içerisindeki taktikleri de gösterdik arkadaşlar. 4-3-3 oynayan rakibe karşı bu taktiği önerebilirim. Bu özel bir etkinlik olduğu için rakip biraz düşük kaldı ve etkili de oynayamadı. Çünkü tabii ki oyun bizim ilerlememizi istiyor. Burada biz bir üstün bir başarıdan söz edemeyiz kendi adımıza. Ama rakibe karşı 4-3-3'e karşı oynayacağımız taktik bu olabilir. Defansı dörtleyebiliriz de. Ama burada ideal olan orta sahaya hakim olmaktır. Gördüğünüz gibi orta sahayı bize bırakmış. Eğer hava güzelse kısa pas, yani hava güzelse dediğim maç oynanırken hava yağmurlu değilse kısa paslar da etkili olacaktır. Orta sahadaki oyuncuları birbirine yakın tutmakta kısa pasta çok güzel, ideal olacaktır. 4-3-3 rakip için oyunu yaptığım diziliş ve canlı bir maç gösterişi de bu şekildeydi arkadaşlar. İçeriği beğendiyseniz likelamayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı, yeni içerikler için de zili açmayı unutmayın lütfen. 4-3-3 taktikleri için yaptığım dizilişler, maç içerisi taktikler böyleydi. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar.